Yılmaz Güney, Canlı Hedef, Kızım İçin, İrfan Film sunar.
Mavzer Asım!
Yalvarıyorum, ne olur kızımı bırakın! Canlı Hedef Yılmaz Güney. Kızım için canlı hedef.
Kahpe!
Adım Asım Mavzer, otuz sekiz yaşındayım. Polis kayıtlarında kara cellat diye geçer. Ömrümün yirmi senesi kavga ile dövüşle geçti. Kurşunlandım, bıçaklandım. Bana son bir defa baba de yavrum.
Baba, babacığım!
Şu perdeye iyi bak Asım Mavzer. Az sonra kızın kız olmayacaktır. İstediğin kadar heyecanlanmakta serbestsin. Aç gözlerini aç! Aç da bak, bak!
Canlı Hedef. Kızı için dövüşen korku bilmez bir adamın dramı. Tabanca. Kavga canlı hedefte. Canlı Hedef Yılmaz Güney. Kızım için. Canlı Hedef. Hülya Darcan, Erdoğan Vatansever, Yılmaz Güney, Bilal İnci. Canlı Hedef Yılmaz Güney. Yıldırım Gencer. Ve Danyal Topatan. Canlı Hedef.
Canlı Hedef Yılmaz Güney. Kızım için bu sinemada.